Yıldızların çok ötesindeki bir bahçede Flora adında bir çiçek yaşıyordu. Flora, nazik gözleri ve nazik bir şarkısı olan özel bir çiçekti. Bir gün Gök Şarkısı adında küçük mavi bir kuş yıldızlı gökyüzünde kayboldu. Çırpındı, kafası karıştı ve yalnızdı. Flora, gök şarkısını gördü ve biraz daha yüksek sesle mırıldandı. Bir hoş geldin şarkısı. Gök şarkısı başını nazik sese doğru çevirdi. "Merhaba," diye şarkı söyledi Flora. "Kaybolmuş gibisin küçüğüm." "Benim," diye cıvıldadı gök şarkısı. "Gökyüzü şehirlerine nasıl geri döneceğimi bilmiyorum." "Gökyüzü şehirleri mi?" Flora başını eğdi. "Yolu biliyorum. Şarkımı takip et." Flora parlak, yükselen bir melodi mırıldanmaya başladı. Gök şarkısı kanatlarını çırptı, takip etmeye hazırdı. Birlikte parıldayan yıldızların ve gökkuşağı bulutlarının yanından uçtular. Flora'nın şarkısı yolu gösterdi. Oyuncu uzay hayaletlerinden kaçtılar ve ay ışını kelebekleriyle dans ettiler. Harika bir yolculuktu. "Neredeyse geldik mi?" Gök şarkısı cıvıldadı. Kanatları biraz yorgundu. "Neredeyse," diye yanıtladı Flora nazikçe. "Biraz daha ileri, küçük dostum." Yaklaştıkça gökyüzü şehirleri 1 milyon yıldız gibi parlıyordu. Gök şarkısının kalbi sevinçle çarptı. "Evimi görüyorum." Gök şarkısı bağırdı ve en yakın parlayan kuleye doğru daldı. Flora gülümsedi. "Evdesin, gök şarkısı. Senin adına çok mutluyum." Gök şarkısı bir balkona indi ve ailesi tarafından karşılandı. Zevkle cıvıl cıvıl oldular. "Teşekkür ederim Flora," diye şarkı söyledi gök şarkısı ona. "Beni kurtardın." "Cesurdun gök şarkısı," diye yanıtladı Flora. "Ve şimdi evdesin."
Flora yumuşak bir ninni söylemeye başladı. Gök şarkısı dinledi, kalbi doluydu. Diğer kuşlar da Flora'nın şarkısına, bir şükran ve neşe korosuna katıldılar. Flora bir arkadaş edindiğini biliyordu ve bu onun kalbinin çiçek açmasına neden oldu. O günden sonra Flora gökyüzü şehirlerinde gök şarkısını ziyaret etti. Her zaman yan yana yeni yıldızlar keşfettiler ve birlikte yeni şarkılar söylediler. Ve ne zaman küçük bir kuş kaybolsa, Flora onları eve yönlendirmek için oradaydı. Çünkü Flora'nın nezaketi gökyüzündeki herhangi bir yıldızdan daha parlak parlıyordu. Ve işte bu şekilde küçük pembe çiçek Flora gökyüzü şehirlerinin bir efsanesi haline geldi.